Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle shadow Fight 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben bu silahı maxladım, zırhı maxladım, bunu maxladım, bunu maxlamadım, bunu maxladım. Yani bir tek bu kaldı. Onun dışında her şey max. Bu videoda da büyük ihtimal bunların hepsini yapacağız. Ama emin değilim. Sonra da videoyu bitireceğim zaten. Hepsini yapmasak da çoğunu yaparız. Bir dahaki videoda da başka bir şeylerden devam ederiz. Tamam, perfect. Bu silahı çok sevdim bu arada. Ama şey özelliği için. Sırf şu zehir özelliğinden dolayı. Başka yani kombosunu sevmedim. Kombosu çok mantıksız. Yani mantıksız dediğim hoşuma gitmedi. Bak ama özelliği ne kadar güzel. Bu kadar güzel bir özelliği bu kadar kötü komboyu verilir mi ya? Ver şunu kan biçiciye, değil mi? Gerçi istediğin silah istediğin büyüyü bir şekilde verebiliyorsun da. Yani kan biçiciye de aslında kanama var yani çok bir fark yok aralarında. Ama bu daha fazla vuruyor galiba. Anan ya. Hadi ama artık heh. Bir oradan vuruyorum, bir oradan vuruyorum, ölmüyor amına koyayım. Oğlum nasıl ölmedi lan hala? Bu kadar canla nasıl yaşamaya utanmıyor musun o kadar canla lan? Türkiye'de asgari ücretle geçinmeye çalışır gibi. Neymiş adı? GPC. Bu arada arkadaşlar bunu görünce aklıma geldi. Lisede Almanca diye bir ders varmış. Öyle bir orospu çocuğu. Yani neden koydunuz hocam bu dersi ya? İsteyen öğrensin yabancı dilini. Bana niye koyuyorsunuz bunu ya? Hadi bakayım.
Tamam, kolaydı. Yani kolay geçti. Meydan okumalar. Bak gölgenin gözleri çok güzel duruyor hocam. Gözlerin gözlerimi gözlediği zaman gözlerin gözleri... Neyse ya. Öyle bir şey var. Herkes biliyor onu büyük ihtimalle. Bilmeyen yoktur onu. Oğlum niye vuramıyorum? Ha, meydan okumayı. Düşman sadece sihire karşı savunması. Tamam. Sihirden tek yediğine eminiz ama değil mi? Ama hocam yani isterseniz vurayım ben de, değil mi? İzin verirseniz yani. Ben niye sadece tekmeler varmış gibi oynadım lan? Bir an aklım gitti ha. Bak insanın elinin ısınması ne kadar garip bir şey. Lan Shadow Fight 2 oynayışıma bile etki ediyor elimin ısınması ya. Ama hocam yavaş. Sakin. Yani yavaş ve sakin hocam. Lütfen rica edeceğim. Yavaş ve sakin. Yani önemli rica edilir. Bazı dillerde yavaş hayvan orospu çocuğu diye de tabir edilir. Ama ben öyle söylemeyi tercih etmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Tabii ki çeşitli oyunlarda kullanırım illaki. Ama şu anda canım istemedi. Şöst. Yavaş.
Tamam. Tamam. Şuraya bakalım. 3 dakikası var. Tamam, ben onları bekleyeyim. 5'ini de bekleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Şunu yükselteyim. O zaman ben bekleyip geliyorum. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim. Bu galiba videonun ikinci kısmı, bilmiyorum. Çünkü üstünden bir ya da 2 gün geçti. Telefondan baktım kayıtlara. Yani bir tane 6-7 dakikalık bir video kaydı var. Onunla birleştireceğim artık. Aynı video değilse de idare edin. Bunlar o videoda max mıydı hatırlamıyorum. Max değilse de maxlamışım. Şimdi şuradan girip bundan kalan 6 maçı bitirip bu videoyu bitireceğiz. Bu kadar. Bu kadar. Bu arada bilgisayarın fan sesi fazla geliyorsa kusura bakmayın. Yani laptop'tan bu kadar geliyor. Bir de 10 yıllık falan hani bir İbrahim Tatlıses bir bu yani. Yani tabii oğlum, Azrail İbrahim Tatlıses'le bunu alamadığı için ikinci Elizabeth'e o yüzden gitti. Bunları alamadı. O ikisi Big Boss. İbrahim Tatlıses'le benim PC. Yani ondan dolayı ikinci Elizabeth kaza kuşuna. Arkadaşlar şimdi geldim, bir kesinti oldu. Kusura bakmayın. En son diyordum ki hıncını ikinci Elizabeth'ten çıkardı. Yani o ikinci Elizabeth kaza kurşuna gitti. Yani ona da yapacak bir şey yok. Belki de zamanı gelmiştir kardeşim, nereden bileyim. Yani olabilir, olmaya da bilir şimdi. He, sadece yumruk. Tamam. Ha, sadece atış şeyi. Ne istiyorsun benden? He, benden sen diyorsun ki bunu vura vura onu yen. Tamam hocam. Allah'tan karşımızdaki yaşlı da belki teknolojiyi bilmiyordur, ondan yeneriz. Yani bu da bir bakıma teknoloji sayılır şimdi.
Tabii ateşten beri bulunan çoğu şeyin teknoloji olduğunu bilmeyenler de var. Şimdi arkadaşlar, şimdi şöyle bir soru var. Kafamda oluştu şu an. Şimdi önceden yani hep kıvılcım varsa, atıyorum yanardağ falan her zaman varsa, şimdi ateş o zaman buluş mu oluyor? İcat değil de. Bunu bir yorumlara yazın. Bunu bir yorumlara yazın. Oğlum aynı muhabbeti Valorant oynayarak yapsam, bir de biraz edit yapsam gelişirim herhalde ya. Bir 10 yıla görürsünüz onu da. Ama minimum 10 yıl. Yani bir plus 25 olurum herhalde 10 yıla. Tamam, bu da girsin. Ama girmezse olmaz. Ama girmesi lazım. Hocam yapma bunu bana. Hocam hayır. Hayır. Var ya öyle güzel soktum ki. Böyle bir sokuş yok. Bir tek ben yaparım bunu. 5 tane diyor kafa vuruş yap. Tamam. Yaparız hocam da 5 kafa vuruşuna dayanabilecek mi? Yani dördüncüde ölürse ne yapacağız? Kaybedeceğiz mi? Yani sırf 5 kafa vuruşu kadar mı canı var? Onun benim bacağım girdi onun kafasına ama. Bak siz de gördünüz. Ama bu videoyu izleyen 3 kişi de şahit. Herkes gördü bunu. Ama ben onu soktum. Hocam o girdi yani. Karşımızda Görünmez adlı bir kişi var. Acaba neler olacak şimdi? O galiba çıplak el savaşıyor. Yani şeyden görünmez olabilir ama ben hareketlerini anlıyorum onun. Çünkü ekran rakibe göre şöyle sağ sol yapıyor. Yani çıplak el savaşçısı gibi hareket yapıyor. Ama onu ben vuracaktım.
Yani bu hareketleri nasıl yaptım sormayın yani. Siz benim kadar yetenekli değilsiniz. Yapamazsınız bunları, tamam mı? O yüzden kafanızdan çıkarın. Böyle egoist orospu çocuğu tavırlarına geliyorum değil mi? Yani öncelikle benim kadar yetenekli olmanız lazım. Yoksa bunları yapamazsınız. İstediğiniz kadar çalışın. Tabii ki ben de çalışarak aldım falan diye böyle. Tam bir piç cümlesi kurarak. Oğlum az önce salondan televizyon sesi geliyor. Şimdi bir tane çocuk uzun uzun dedi. Aklımdan neler geçti şimdi. Yani şu reklamları biraz daha düzgün yap. Bir çocuk reklamda uzun uzun dememeli. Bir çocuk bunu yapmamalı, yapmamalı. Tamam o zaman şimdi ben şu 3 dakika bekleyeyim. Sonra geleyim level atlayayım. Şuraya falan şey ettireyim. Silahları falan fistan alayım. Sonra da videoyu kapatırız herhalde ya da bir dövüş daha yaparım, bilmiyorum. O zaman ben birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Şu savaşı yapalım, level atlayalım. Sonra zaten videoyu bitireceğim. Yani videoyu bitirmek için geldim aslında. Bu arada çıkan ses her zaman bildiğiniz gibi yatağı şöyle yaptığım zaman çıkan ses. Siz de yaşamışsınızdır illaki. Bu savaşın kuralı neydi hocam? Zafer kazan, ters hareket. He, daha çok vur diyor. Anladım hocam. Ama bu savaşı kaybetmem gerçi. İki hakkım var da. Tek hakkım olsaydı biraz ağlayabilirdim. Hayır hayır hayır. Ama berabere kaldık oğlum, o kazanmadı ki. O kazanmadı ki. Neyse ya, boş ver. <laughs> Gir amına koyayım, yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Hayır. Evet. Hayır, hayır. Evet. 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 İşte bu. İşte bu. İşte bu. İngilizcesi aklıma gelmedi. Yoksa farklı maklı bir şey söyleyecektim de aklıma gelmedi. Kalk ayağa. <laughs> Ananın mı ya? Ama bu savaşı kaybetmeyelim hocam. Lütfen. Rica ediyorum. İşte bu. Yanlışlıkla doğru hareket yapmak nedir? İşte bu. Hani sınavda yanlış şıklayıp da doğru yaptığınız var mı? Bu bana birkaç kere oldu. Bir kere oldu yani. Ve doğru şıklarsınız ya. Doğru şıkladığınızı düşünürsünüz. Ama o yanlış olur aslında. Heh. Şimdi bunun tam tersi olan bir şey var. Şıkkınızın hani doğru şıkladığınızı düşünüyorsunuz ama yanlış şıkkı işaretlemişsiniz. Ama doğru çıkmış. Yani bir dakika, bunu anlatamadım. Şu savaşa gireyim. Bu bitene kadar anca anlatırım. Şimdi şöyle düşünün. Siz A yapacaksınız. A'nın doğru olduğunu düşünüyorsunuz ama B doğru. Kaydırma yapıyorsunuz. B'yi işaretliyorsunuz optikte. Ve cevap B çıkıyor. Heh, tamam bu. Şunu da bulmuşken gireyim dedim. Böyle var ya, elimdeki şeyi onun karnına saplamış gibi hissettim kendimi. Çok zevkliydi. Tamamdır. O zaman arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmından fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Videolarımı uygun gördüğünüz yerlerde de paylaşabilirsiniz. O zaman en önemlisi, bir dahaki videoya kadar sağlıcakla kalın. Bay bay.